Fatih Sultan Mehmet. Can o gün çok düşünceliydi. Öğretmen her öğrenciye bir şehir ismi vermiş ve bu şehir hakkında bildiklerinizi yazın demişti. Can İstanbul'u anlatacaktı. Babası İstanbul'a iş için birkaç kez gidip gelmişti. Can babasından yardım alabilirdi. Akşam babası eve döndüğünde Can kapıda karşıladı onu. "Babacığım, ödevime yardım eder misin?" diye sordu heyecanla. Babası gülümseyerek, "Dur Can, önce bir hoş geldin de bakalım. Yemekten sonra daha rahat konuşuruz" dedi. Can, "Peki babacığım" dedi, içindeki sabırsızlığı bastırarak. Yemekler yendi, sofra kaldırıldı. Babası dinlenmek için koltuğa oturunca Can da bunu fırsat bilip hemen yaklaştı babasına. "Babacığım, şimdi ödevimle ilgili sorularımı sorabilir miyim sana?" diye sordu babasına. "Sor bakalım Can" dedi babası. Can elindeki defteri açtı ve ilk sorusunu sordu. "İstanbul hakkında bildiklerinizi anlatınız." Babası bir an duraksayarak, "Ama bu çok zor bir soru Can" diye karşılık verdi. Can babasının bu sözlerine şaşırdı ve "Neden babacığım, yoksa İstanbul hakkında bir şey bilmiyor musun?" diye sordu. "Biliyorum tabii ama İstanbul o kadar çok yönlü bir şehir ki nereden başlasak acaba?" diye karşılık verdi babası. "En başından" dedi Can. Babası gülerek, "Haklısın Can, en başından başlayalım" dedi ve anlatmaya başladı. Çok eski zamanlardan kalma bir şehirdir İstanbul. Eskiden çok büyük bir devletin, Roma İmparatorluğu'nun başkentiymiş. Sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiş. Can merakla girdi söze. "Babacığım, Fatih Sultan Mehmet kim? Ayrıca fethetmek ne demek?" diye sordu. Babası Can'ı yanına oturtarak devam etti anlatmaya. Fethetmek, bir yeri, bir şehri ele geçirmek, o yeri kendi topraklarına katmak demek. İstanbul bin dört yüz elli üç yılında bizim oldu. Bunu başaran kişi de Fatih Sultan Mehmet'tir. Henüz on yedi on sekiz yaşlarındayken Osmanlı İmparatorluğu tahtına geçmiş, padişah olmuş yani. Çok iyi bir eğitim almış olan Sultan Mehmet, İstanbul'u fethetmeyi çok istemiş. Fakat İstanbul ele geçirilemeyecek kadar zor şartlara sahip bir şehirmiş. Sultan Mehmet Han da deniz üzerinden yüzdürülmesi halinde zarara uğrayacak gemileri karadan altlarına zeytinyağı dökerek ilerletmiş. Böylece hiç beklenilmeyen bir yönden şehre girilmeye çalışılmış. Tam elli üç gün süren bu uğraşlar sonucunda İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde ele geçirilmiş. O çok akıllı, bilgili, üstelik ülkeyi yönetmek için o dönemin çok bilgili hocalarından dersler almış bir gençmiş. Aynı zamanda şair olan Fatih, yedi dil bilecek kadar üstün bir zekaya sahipmiş. Bu yüzden yaşıtlarına göre çok daha olgun biriymiş.
Fatih Sultan Mehmet, çevredeki farklı ülkelerde yaşayan insanlar tarafından adaletli, halkını seven ve kimseye eziyet etmeyen bir devlet başkanı olarak tanınıyormuş. Can odasına gittiğinde öğrendiklerini defterine yazmaya başlarken bile bir yandan İstanbul'un fethini düşünüyor, bir yandan da Fatih Sultan Mehmet gibi genç yaşta başarılı bir insan olmayı hayal ediyordu. Filiz Kalyon.